Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıda alanları verilen üçgensel bölgelerde e, soru işaretiyle gösterilen uzunlukları bulmamız isteniyor. Şimdi burada e, ters işlem problemi gibi düşünün. E, on iki ile bir şeyi çarpmışız. Onu ikiye böldüğümüzde kırk sekiz bulmuşuz. O zaman ne yapacağız? Tersten döneceğiz. kırk sekizi önce iki ile çarpacağız. Ondan sonra onu neye bölmemiz lazım? on ikiye bölmemiz lazım. Evet, doksan altı çıkar. doksan altıyı da on ikiye bölersek sekiz çıkar. Şimdi buradan devam edelim. yirmi, yirmiyi, e, yirmiyi bulmuşuz. Nasıl? beşte herhangi bir şeyi çarpıp ikiye bölüp yirmiyi bulmuşuz. O zaman ters işlem problemi ise yirmiden devam edelim. yirmiyi önce iki ile çarparsak kırk olur. kırkı da beşe böldüğümüzde seksen olur. sekiz olur diyoruz. E, oruç biraz etkiledi. Şimdi bakalım on beşi e, burada iki ile çarpacağız. otuz olacak. O zaman otuz e, elde ettiğimize göre altı ile neyi çarpmamız lazım? Tabii ki beşi çarpmamız lazım diyoruz. Şurada biraz e, dikkatli olalım. Bu bir dik üçgen. Hani buradan yüksek <laughs> çizmeye çalışmayın. Burayı nasıl bulurum diye düşünmeyin. Bakın dik üçgen. Az önce konuştuk. Dik kenarlarının çarpımının yarısıydı. Öyle elliyi bulmuşuz. O zaman bu kenarla burayı çarpmamız gerekiyor. Onu ikiye bölmemiz gerekiyor. Önce o zaman ellinin iki katını alırsak yüz olur. yüzü de neye bölmemiz lazım? ona bölelim ki burayı bulmuş olalım diyoruz. Evet, e, burada da e, yine yükseklik on iki verilmiş. Önce yüz kırk dördü iki ile çarparız. iki yüz seksen sekiz yapar. on ikiye bölmemiz gerekiyor ki şu alanı bulalım, e, kenarı bulalım. O da ne yapacak? yirmi dört yapacak diyoruz. Şuradan hemen devam edelim. Dördüncü sorumuzda ise yanda verilen üçgensel bölgede boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Burada ise önce büyük üçgenin alanını bulalım. Çünkü büyük üçgenden küçük beyaz üçgeni çıkardığımızda bu pembe alan kalacak. dokuz altı daha on beş. on beş on ile çarparsak yüz elli yapar. yüz ellinin yarısı yetmiş beştir. O zaman büyük üçgenimizin alanı yetmiş beşmiş. Küçük üçgenimizin alanı ise altı ile onu çarparsak altmış olur. Yarısı da otuz olacak. O zaman otuzu da yüz elli, yetmiş beşti. yetmiş beşten de otuzunu attığımızda geriye kırk beşi bulmuş oluruz. Oldu mu? Büyük üçgenin alanını bulduk. Oradan ne yaptık? Küçük üçgenimizin alanını bulup çıkardık.
Gelelim beşinci soruya. Yanda verilen üçgensel bölgede boyalı dörtgenin alanı kaç santimetredir diyor. Şimdi aynı mantıkta yine altı altı daha on iki. Büyük üçgenin alanını bulalım. Ee, bize şu bölge soruluyor. Yok, alttaki bölge soruluyor. O zaman e, büyük üçgenden şu küçük üçgenin alanını çıkarırsak buradaki şu yamuğun alanını bulmuş oluruz. altı altı daha on iki santimetre. on ikiyi altı ile çarparsak burası yetmiş iki santimetre. Yarısını alırsak otuz altı santim. Yani büyük üçgenimiz otuz altı santimmiş. Bundan neyi atmamız gerekiyor? altı kere üç on sekiz, yarısı dokuz. otuz altıdan dokuzunu atarsak da geriye yirmi yedi santim kalmış olur. Bakın büyük bir üçgenden e, şu küçük üçgeni ne yaptık? Attık. Evet, altıncı soruya bakalım. altıncı soruda ise yanda verilen A D E üçgensel bölgesinin alanı altmış santimetre kare olduğuna göre neresi A D E? A D E üçgensel bölgesinin alanı. Şimdi o zaman e, altmışmış orası. Hemen önce oradan yolumuza bakalım. on iki ile şurayı E D'yi çarptığımızda biz e, onun yarısını aldığımızda kaçı buluyormuşuz? altmışı buluyormuşuz. O zaman hemen az önceki, yani şurayı düşünmeyin, şurayı yok sayın. Tamam. E, on, e, önce altmışı iki ile çarparsak yüz yirmi olur. yüz yirmi yaptığına göre on iki ile neyi çarparsak yüz yirmi yapar diyoruz. Hemen buraya on yazalım o zaman. Burası on olsun. Sonra devam ediyoruz. E D C üçgensel bölgesinin alanı. E D C üçgen. Artık şurasıyla bir işim yok. Şurayı yok saydım. Bu pembe üçgenin alanı soruluyor. E bu da bir dik üçgen olduğuna göre on ile sekizi çarparsak seksen. Yarısını alacağıma göre kırktır deriz. Bakın önce buradan burayı bulmak için şu altmış iki ile çarptık. yüz yirmi bulduk. Oradan da onu bulduk. Bu E D'ye onu yazdık. Sonrasında da işlemimizi yaptık. Evet, gelelim yedinci soruya. Yanda verilen üçgensel bölgeye B D e, göre B D kaç santimetredir diyor. Ee, burada bize verilene hemen bir bakalım. B D kaç santimetredir diyor. B D. Heh, şimdi burada iki tane e, üçgen, e, bir üçgenin alanını bulabiliriz. Öyle hareket edebiliriz. Büyük üçgenin alanını bulabiliriz. B D uzunluğu, şu uzunluk soruluyor. Onu hemen bir e, renklendirelim, görelim. Şöyle şu uzunluk soruluyor.
Tamam. Ee, büyük üçgenin alanından e, biz burayı çıkararak da bulabiliriz. Ee, bakalım. Şöyle e, çarptığımızda burası ne olur? altı kere sekiz kırk sekiz. Yarısı ne olacak? E, kırk sekizin yarısı yirmi dörttür. yirmi dört olacak. Yani büyük alan aslında yirmi dört diye bulabiliriz. Yani şöyle bakın. altı ile sekizi çarpıp ne yapmam lazım? ikiye bölmem lazım. O da ne oldu? yirmi dört oldu. Biz bu şekilde bulabiliriz alanı. Ama bir diğeri bu üçgenin alanını şöyle de bulabiliriz. Tabanıyla yüksekliğini çarparak da, yani bize sorulan B D'yi yükseklik kabul ederek de yapabiliriz. Çünkü bakın dik indiğini gösteriyor. O zaman bu B D aynı zamanda bu üçgenin yüksekliğidir. O zaman şunu düşünüyorum ben. onla neyi çarparsam ve ikiye bölersem yirmi dört olur. Önce yirmi dördü e, ne yapacağım? E, yirmi dördü iki ile çarpacağım, kırk sekiz bulacağım. Sonra onu ona bölmem lazım. Evet, o da ne yapacak? dört virgül sekiz yapacak. Tamam. Evet. Şöyle devam edelim. Konu değerlendirme testimiz sizde olsun. Lütfen yapamadıklarınızı bana dönün. Burası sizde olsun. Ee, bir dahaki videomuzda size e, alan problemlerini çözeceğim burasını. Buraya siz geçmeyin. Sadece şuradaki kısım konu değerlendirme testi ve kalan sorularımız sizde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.